Hanımlar beyler, canlı yayın başlıyor. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba, ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım. Saatlerimiz 16.32 ve takvimlere baktığımızda 4 Aralık 2012 günlerden salıyı gösteriyor. Günün ikinci canlı yayına hepiniz hoş geldiniz tekrar. Gördüğümüz gibi bugünkü tablomuz gayet güzel arkadaşlar. Bugünkü tabloya baktığımızda Euro dolar paritesinde 1.3093 hedefimize ulaştığımızı görüyoruz. Sterlin dolarda ne yazık ki şuradaki 1.6134 hedefimize ulaşamadan geri çekilme yaşandı ama en azından yön konusunda bugünkü yukarı hareket beklentimiz karşılandı ve en azından gördüğünüz gibi 1.6130'a kadar, yani hedefimize 4 pip kala bir geri çekilme yaşandı. Bu da güzel bir gelişme sayılabilir ve günün en yıldızı olarak tabir edilebilecek olan paritesi de altın arkadaşlar. Çünkü kısa vadede bile hatırlıyorsanız sabahki canlı yayında 1707 seviyesinin üzerinde saatlik bir kapanış görmediğimiz sürece aşağı hareket beklentimiz vardı ve buraya bir hedef çekmiştik. 1694.06 seviyesi görüldüğü üzere buradaki hedefimize de ulaştık arkadaşlar. Takip edenleri tebrik ediyoruz. Umarım güzel kazançlar elde etmişsinizdir bugünkü işlemlerden sizler de. Çünkü hareketler çok çok da tahmin edilemeyen hareketler değildir. Umarım sizler için de güzel bir gün geçirmişsinizdir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim bugün bu saatten sonra ne olabilir, beklentilerimiz neler? Euro dolar paritesi için 30.93 seviyesinin üzerinde kalamadık. Bakın şu şekilde 31.05'e kadar geldikten sonra buradan yavaş yavaş tekrar geri çekilmeler ile karşılaştık. O yüzden eğer ki bu kapanışı da, bu saatlik kapanışı da 16.34 şu anda saatlerimiz, biraz daha aşağıdan yaparsak, yani şuradaki 30.71 civarlarına yaklaşırsak ya da 30.94'ün altında bile bir kapanış yaparsak önümüzdeki 31.28 hedefi geçerli olmayacaktır. Bunu da söyleyeyim. Trend yukarı olmaya devam ediyor. Bu küçük geri çekilmeler trend bozucu hareketler değil arkadaşlar. Bugün için artık net olarak söyleyebiliriz. Sabah, daha doğrusu dün geceden beri belirttiğimiz seviye 1.30-36, 1.30-26 aralığı da hatırlarsanız şuradaki bölgeydi. Fakat bu bölgeden bu bölgeye gelmeden zaten çok güzel bir şekilde yukarı hareket ettik. Yaklaşık olarak 60 pip civarlarında. Bu 60 pip civarındaki yukarı hareketten sonra geri çekilmeler, eğer 30-36'nın altına inmediği koşulda şu anda trend hala kısa vadede bile yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bir haber gelebilir ya da bir açıklama gelir. O zaman dediğimiz gibi bu seviye kırılabilir, kırılmaz demiyoruz. Sadece bu seviyede kuvvetli bir destek olduğunu söyleyelim. Ve bu seviye kırılmadığı takdirde trend yukarı olacaktır. Bunu da belirtelim. Eğer ki bu seviyenin altında bir kapanış yaparsak 30.71 ve 30.36'ya kadar geri çekilme, yani düzeltme hareketleri yaşanma ihtimali söz konusu olacak. Bundan bahsedebilirim. Yukarıda ise 31.28 hedefimiz hala güncelliğini koruyor. Şu anki asıl hedefimiz burası arkadaşlar. Bunu da belirteyim. 31.28 hala gözümüzün önünde olan bir hedef olmaya devam ediyor. Evet, çok güzel. Bunu şu anda kapatabiliriz. Altına bakalım hemen hazır buradayken. Altın içinde arkadaşlar şöyle bir öngörümüz var şu an için. 1688.04'ü çizdik. Artık ben burayı şu anda hedef olarak kabul etmeyeceğim. Sadece bu seviye kırılmadığı takdirde yukarı hareket bekliyorum. Bunu söylemek için bu çizgiyi çizdim. Nereye kadar derseniz 1700'lerin üzerine kadar. Fakat lütfen dikkat edin, sadece bir düzeltme hareketi bekliyorum. 1707.06'nın üzerine çıkacağını çok fazla sanmıyorum. Burada belirtmiş olduğumuz direnç hala kuvvetli. Yani buradan yapılacak yukarı hareket öncelikle 1700 seviyelere. Bakın şuradaki çizgi, hatta bunu da şöyle çizelim. Şu an için hedef olarak karşımızda, yani buradan bir düzeltme bekliyorum ben bu seviyeye kadar, sonrasında da 1707 seviyesine kadar. En azından bunları aklımızın bir köşesine yazalım. Eğer sizlerin analizleri de eğer uzlaşıyorsak, aynı yöndeysek o zaman bu hedefleri kullanabilirsiniz. Ben yukarı doğru bir tepkinin gelme ihtimalini daha kuvvetli görüyorum. En azından bunu paylaşmak istedim sizlerle de. 1700.12, pardon, tam bu 1700 olacak. 12'sini saymayalım lütfen. Tam olarak denk getiremedim buraya da, o yüzden 1712 olarak kaldı bu. Sonrasında da 1707.06, bu 06'sı doğru olan bir şeydir. Tam yaptığımız hesaplamalar buraya denk geliyor çünkü. 1707.06'nın üzerinde de saatlik bir kapanış beklemiyorum şu an için. Sadece 1700'lere kadar bir düzeltme hareketi, bir tepki hareketi gelebilir. Farkındaysanız 3-5 kere tekrar ediyorum. Ondan sonra çünkü gelen maillerde siz hedefe ulaştık diyorsunuz ama biz öyle bir şey duymadık canlı yayında diyorlar. O yüzden bazı arkadaşlarımız için de Bu şekilde biraz daha fazla uyarıda bulunalım. Peki. Çok güzel. Altın içinde görüşümüzü paylaşmış olduk. Şimdi sıra geldi sterlin dolar paritesine. Sterlin dolar için ise arkadaşlar açıkçası uzak duralım şu an için. Çünkü yukarı doğru hareket etme ihtimalimiz daha kuvvetli ama şu son aşağı hareket eğer ki devamını getirirse, daha doğrusu şu an için uzak duralım demiyorum ama eğer bu yatay hareket aşağı doğru gelirse yavaş yavaş tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz var yukarı yönde. Aşağı doğru 1.60-71'e kadar bir hareket etme ihtimalimiz var. Bunu söyleyebilirim. Özellikle 61'lerin altına yine altında kalmayı başarırsa ki bakın az önceki hareket 99'dan hafiften yukarı tepki verdi. Güzel. 61'lerin altında 60-70'lere kadar bir geri çekilme bekliyoruz ama bunun dışında 61'lerin de üzerinde kalmaya devam edersek şuradaki seviyelerin muhtemelen 61-34 hedefimiz yine güncelliğini koruyacaktır. Buranın üzerinde de 61-74 zaten sizin sabahki şablonlarda yüklediğiniz seviyede olarak karşımıza çıkıyor. Güzel. Şu anki beklentilerimiz bu yönde altın, euro dolar ve sterlin dolar paritesinde. Son olarak hatta şöyle yapalım, yanlış yaptık sanırım. Evet, sterlin dolar şu şekilde ve altına bakalım. Pardon, bir de dolar TL'ye bakacağız. Bugün için aşağı hareket beklentimiz vardı. Dolar TL paritesinde 78-74'ün altında kalınması durumunda ilk hedefimiz 78.41'di. Buraya ulaştık. Arkasından tekrar hareketli ortalamaya kadar bir hareket edip arkasından tekrar aşağı doğru bu sefer 78.31 seviyesindeki ara desteğimize kadar geldik. Yatay hareket ama aşağı eğilimli, aşağı trend içerisinde yatay hareketler var. Bunu da söyleyeyim. Yani zaten bunu da birkaç gündür söylüyoruz. Dolar TL'ye bu aralar çok fazla tercih etmemekte fayda var. Çünkü diğer paritelerde çok daha güzel fırsatlar bizleri bekliyor arkadaşlar. Bunu da zaten görüyorsunuz sizler de. Peki şimdilik arkadaşlar bu kadar. Canlı yayında bizle beraber olan arkadaşlara altına biraz daha detaylı olarak bakacağız bugün için. Bundan sonraki hareket beklentilerimiz ne yönde? Ses gitti diyen arkadaşlar var. Ses tekrar geldi mi acaba? Ses tekrar geldi mi acaba?